Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Trabzonspor'la Ziraat Türkiye Kupası maçımız var. Çeyrek finalde çeyrek yok yarı final yarı final yarı final. Doğru. Bugün yarı finalde Trabzon evimizde konuk ediyor. Deplasmanda iki sıfır yemiştik. Şimdi evimizde oynuyor. Evimizde de inşallah gene bir iki sıfır üç sıfırlık skorla mağlup edecek Trabzon'u. Tamam. Telefon ufak ufak kasmaya başladı. Hızlı hızlı şey yapmam lazım. Devam etmem lazım. O da Ramazanınız nasıl geçiyor onu da sormadan etmeyeyim. Ramazanınız mübarek olsun. İnşallah güzeldir. Güzel geçer. Ramazan dediğin bolluk bereket ayı. Valla bu videolar Ramazan özel çek çekiyorum da bir şey söylemem lazım ama hakikaten aklıma hiçbir şey gelmiyor. Hızlı hızlı seri seri çekmeye çalışıyorum. Oğlum ben ilk bu otuz video şeyini ana kanala yapmıştım. Ramazan davulcusu oynamıştık. Onda ben ilk ana kanala yaptığımda Ramazan davulcusu oynamıştık onda. Ben o zaman bayağı yorulmuştum biliyor musun? Hakikaten. Ya video çekmek bana çok zor gelmeye başlamıştı. Bildiğin canım çıkıyordu anasını satayım. Ki yaptığımda ne biliyor musun? Bir hafta sürem vardı. beş tane mi ne video çekiyorum sayılı. Yetiştirmekte nadir zorlanmıştım. Ben nasıl yetiştirdim lan o videoları? O bu değil. Ben geçen sene altmış videoyu nasıl çektim? Her sene Ramazan'da kendime aynı şeyi yapıyorum anasını satayım. Son bir hafta kalıyor. Tamam çekerim falan diyorum. Son iki üç gün kala çekmeye başlıyorum. Tamam bana yaptım. Bugün cuma, e, pazar günü akşam ilk terafi var anasını satayım. Bu arada bu videoyu izlediğinizde Ramazan'ın ortaları falan olacak. Ben daha Ramazan'a girmedim. Ki ben bu videoları da ne zaman izleyeceğim biliyor musun? altı yedi ay sonra ben bu videoları büyük ihtimalle açıp izleyeceğim. Direkt. Çok güzel vurduk ama direğe çarptı. Neyse. Yarı final. Aha. Fenerbahçe elenmiş. Vallahi finalde Başakşehir'le oynayacak. Tamam Başakşehir benden kaçışın da yok, kurtuluşun da yok oğlum. Güzel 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 güzel. Vallahi çok iyi oldu bu biliyor musun? Tamam o zaman. Neydi? Basıncı normale alak. <coughs> Biz Başakşehir finaline hazırlık yapak önden önden. Trabzon deplasmanına gidiyor. üç maç oynadık Trabzon'dan. Üst üste ilk iki maçımız üst üste oldu. Vallahi güzel ilerliyor ama ya. Telefon hala kasıyor. Bir kasmayı bir kesse şu anasını satayım, şu telefon bir kasmayı kesse. Rahatlayacağım.
Hadi oğlum hadi la. Şu videoyu çekeyim. Mal gibi kuduruyorlar. Yemin ediyorum kalkıp doğacağım en sonunda ha. Ya oğlum hakikaten var ya sürekli kendime söylüyorum lan niye ben iki gün önceye bıraktım ki? Daha siz F S videolarını izliyorsunuz ya, ben onları çekmeye başlamadım bile. Ben F S videolarını daha çekmeye başlamadım bile. Neyse. bir sıfır kazandık. Fenerbahçe Antalyaspor'a yenilmiş. Antalyaspor'a. Kanka hem ligde hem de Ziraat'te çok iyi şeyler oluyor şu an. Ankara Gücü'nden bir oynayak bakayım. Ankara Gücü'ne karşı ne olacak? Bu arada bir bakamıyorum ki kayıt kaç dakika olmuş. dört dakika olmuş, tamam. Fenerbahçe Antalya'ya yenilmesi çok iyi olmuş. Bir kişiye daha yenilse, berabere kalsa ben gene liderim. Bak berabere kalsa ben gene liderim. Dua edek berabere falan kalsın. Normalde dedim ki ulan hani Ziraat'te finalde bari bu maçı salak dedim. İyi ki salmamışsın bak. İyi ki salmamışsın. O şey Trabzonspor maçını iyi ki salmamışsın. Aradaki puan farkını bire düşürmeye başladık. Bir puan şu an fark var arada. Şampiyonluk bize hakikaten şu an çok yakın. Hadi Arda. Tamamdır. Hadi oğlum hadi, hızlı hızlı hızlı, seri seri seri. Şu kayıt kapanacak diye korkuyorum vallahi. Aman. Oğlum hadi lan hadi la. Aldık zaten maç, sorun yok. Oğlum bir şey söyleyeyim. Bizim bu Xavi'nin şutları herhalde hızlı lan. Kaliteli vuruyor topu. Baksana kaleciler kurtaramıyor. Vallahi yemin ediyorum şu an Antalyaspor'a ne diyeceğimi hiç bilmiyorum. Fener'i yenmesi çok iyi oldu benim için. Fener'le, Fener şu an berabere kalsa şampiyonluk gidiyor Fener için. Oğlum hadi lan. Belki bir umut şampiyon olabilirim. Ziraat'te finaldeyim. Belki bir umut da şampiyonluk gelir. Tamam, mana yaptı. Tamam, maçı kazandık. Fener ne yapmış ona ben bir bakak. Fener kimden oynuyordu? üç iki. Arada bir puan fark var bak. Arada sayılı bir puan fark var.
Güzel. Bu arada aynen deplasmanda bir sıfır yenilmiş. Konferans yarı finalinde. Neyse o zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Bundan sonraki maçımız Ümraniye, Rize, İstanbul. üç maç var önümüzde. üç maçta birinde Fenerbahçe puan kaybı yaşarsa ve biz bu üç maçın da üçünü kazanırsak şampiyon bizik. Zaten şeyde finalde Ziraat'te. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ramazanınızdan mübarek olsun. İnşallah güzel geçer Ramazanınız. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Yaptığınız hayırları kabul etsin. Hadi ben kaçıyorum. Allah'a emanet.